Türk televizyonlarının rekorlara doymayan gülmece programı Yasemince bu haftada kahkaha dolu. Hamsiye, kakılmış, boş bayan, her hafta değişik tipleriyle karakol, Sürahi Hanım. Şimdi Interstar'da.
Ha, saç kremini sakın almayı ihmal etmeyesin, ısırır. Islak bırakırsan kudurur.
Şu Haşmet'in pantolonuna bak ya! Haydarpaşa tren istasyonu gibi. Beş çizgili. Ha!
Çocukluğu bırak artık sen de canım. Şurada 3-5 ay daha bekleyemiyorsun abi.
Öyle diyorsun ama yetkisiz kudretsiz de zaman geçmiyor abicim.
Senin kadar demokrat bir ayı olduğunu çok iyi biliyorum ben.
Şimdi söyle bakalım, dayağı hangi bölgenden başlayalım?
Senin gibi bir ayının demokrasisi ancak bu kadar olur.
Lan sen benim krallık yönetimimi beğenmiyor musun lan?
Ne lan?
Madem beni ziyarete geldiniz.
Ulan Hüsam, sende fosfor eksiği mi vardır?
Artık perşembe geceleri Yasemince gecesidir.